BalsuGıda halka arzı hakkında her şey. Şirket, 12-14 Şubat 2025 tarihleri arasında halka arz edilecek. Hisse başına fiyat 17 lira 57 kuruş olarak belirlendi ve toplamda 278 milyon adet lot yatırımcılara sunulacak. Bu halka arzın büyüklüğü yaklaşık 4,88 milyar Türk lirası olacak ve şirketin halka açıklık oranı %25 seviyesinde olacak. Halka arz bireysel yatırımcılara eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleştirilecek. Peki kaç lot alabilirsiniz? Katılımcı sayısına bağlı olarak tahmini dağılım şöyle. 150 bin kişi katılırsa kişi başı yaklaşık 1112 lot düşer. Yani 19.537 Türk lirasılık yatırım yapmanız gerekir. 500 bin katılımda tahmini 333 lot alırsınız. Bu da 5850 Türk lirası eder. 1,1 milyon kişi başvurursa kişi başına 151 lot yani 2653 Türk lirası düşer. Eğer katılım 2,2 milyona çıkarsa yaklaşık 75 lot yani 1317 Türk lirasılık bir yatırım şansı doğar. Bu halka arzın katılım endeksine uygun olmadığını da belirtelim. Unutmayın, bu video yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmanız önemli. BalsuGıda halka arzına 12-14 Şubat tarihleri arasında aracı kurumlar üzerinden başvurabilirsiniz. Şirketin geleceği ve yatırım fırsatları hakkında daha fazla bilgi için detayları takip etmeyi unutmayın.